Bu sesi duyduğunuzda dünyanız cennet olur. Artık baba olmuşsunuzdur. Zaman öyle hızlıdır ki tüm zorluklarla büyüttüğünüz evlatlarınız bir bakmışsınız kocaman bir yetişkin olmuş ve siz yaşlanmışsınız. Onun için benden size tavsiye, büyüklerimizin zaman varken değerini bilmeyi unutmayın. Öncelikle tüm şehit babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Ruhları şad olsun. Her zaman yanımda olan, zor şartlarda büyütüp benim buralara gelmemi sağlayan ailemin, siz değerli takipçilerimiz ve bizi destekleyen, bu sayfayı çocukları gibi büyüten, siz değerli baba olarak gördüğümüz herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Ve babamın hayatını kurtaran ve bu videoda babama yer verdikleri için Özel Denizli Tekden Hastanesi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.
Ben Doktor Şakir Bayur, Denizli Tekden Hastanesi acil servis sorumlusuyum. Hastanenin açıldığı günden beri aynı ekiple acil serviste hizmet vermekteyiz. Bugün Babalar Günü. Onunla ilgili de bir iki kelam etmek istiyorum. Ee, öncelikle beni bu mesleğe sahip olurken e, her türlü zorlukta e, arkamda duran, e, şefkatiyle beni büyüten, aynı zamanda her türlü zorlukta e, insan sevgisini aşılayan, bütün hastalara en iyi şekilde hizmet vermem için o ruh duygusunu bana aşılayan biricik babam Abdullah Boyur başta olmak üzere ailesine, çoluğuna, çocuğunun rızkında olan tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyorum, sağlıklar diliyorum.